Sevgili yaylar, parayı nasıl kazanırsınız ve nerelere harcarsınız? Öncelikle haritanızda aktif olan para kazanma ya da parayı harcama konularında toprak enerjisi söz konusu. Dolayısıyla parayı kazanmanın zor olduğunu düşünürsünüz. Paranın değerli ve önemli olduğunu düşünürsünüz. Ve bununla da ilgili olarak para harcamak konusunda biraz zorlanırsınız. Hafif cimrilik gösterebilirsiniz. Fakat çok güzel yatırım yaparsınız sevgili yaylar. E, kalıcı toprak, e, efendim söyleyeyim, ev yatırımı gibi konularda kendinizi güvence altına aldığınızda çok da rahat hissedersiniz. Kariyer yaşamınızda, yani parayı nasıl kazanırsınız enerjisine baktığımızda ise paranın zor kazanıldığını düşünürsünüz zaman zaman. Bunun için çok büyük çabalar sarf edilmesi gerektiğini de düşünürsünüz. O yüzden de paranın değerini bilirsiniz. Siz değişken enerjide olan hareketli, neşeli bir burçsunuz ama para konularında, çalışma hayatı konularında hırslarınız kesinlikle olacaktır. Kendinizi rahat ve huzurlu hissettiğiniz ortamlarda çalışmak size iyi gelecektir. Ee, ve e, hem sizin hem de çalışan, yanınızda çalışan, eğer bir patronsanız çalışanlarınızın çok e, hızlı sonuca giden, pratik düşünebilen insanlardan oluşmasını istersiniz. Siz çünkü bu şekilde davranırsınız, böyle olmak istersiniz. Ve dediğim gibi para enerjiniz de biraz daha seyahatler konusuna kayabilir. Çünkü bir yay gezmekten çok çok hoşlanır. Ama dediğim gibi hafif cimrilik gözlenebilir size sevgili yaylar.